Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Umarım herkes iyidir. Yepyeni bir açılımla sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi yapacağım bu açılımda arkadaşlar tam da şu anda aklındaki kişinin sana karşı en gerçek duygusu ve düşüncesi nedir diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizlere faydalı bir açılım olsun arkadaşlarım. Tabii sizler de abone olmayı unutmayınız lütfen. Yorum yazmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Şimdiden de her birinize teşekkür ediyorum. Evet, günün olumlamasıyla şöyle bir başlayalım. Evet, yüreğindeki işi yap dedi. Bu gerçekten önemli bir şey arkadaşlar. Bunu hatırlattı bize. Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek mesajı geldi. Evet, güzel bir mesajla açılıma başladık. Peki aklınızdaki kişinin şu anda size karşı enerjisi ne yönde? Enerjileriyle başlayalım. Size karşı durumu nedir? Enerjisi nedir? Evet, biraz cimri enerjilerde çıktı arkadaşlar. Bu hem madden olabilir hem de manevi anlamda olabilir. Biraz böyle kendi kaynaklarına, kendi sahip olduğu şeylere <clears throat> sahip çıkma derdinde gibi gözüküyor. Bir şeyleri şakaya vuruyor olabilir, bir şeylerin üzerinde fazla durmuyor olabilir, önemsemiyor olabilir. Son derece cimri enerjilerde. Yani kendisini biraz böyle kapatmış. Bir şeyleri şakaya vurarak ya da anlamazlıktan gelerek saklamaya çalışıyor olabilir. Duygu ve düşünce anlamında olabileceği gibi maddi konularda da olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bunun dışında arkadaşlar aranızdaki bazı durumlar, bazı tecrübeler bu kişi için bir yük haline gelmiş olabilir. Bir takım sorumluluklar, bir takım yaşadığınız durumlar, tecrübeler, tecrübe ettiğiniz her türlü durum şu anda bu kişi için bir yük gibi gözüküyor. Çünkü kendi hayatında da bazı yükleri olduğunu söylüyor. Bundan dolayı da artık bir şeyler ağır gelmeye başladı diyor. Ya da bir şeyler kişinin tahmin ettiğinin ötesinde çıkmış gibi ve bu yüzden de bunlar şu anda bana ağır geliyor dediği bir durum söz konusu. Fakat ne olursa olsun arkadaşlar bu kişi kaynağını kesinlikle sizinle bulmak istiyor. Kendi güncel hayatında sizin de olmanızı istiyor. Evet, tüm yüklerime rağmen ya da bu ilişkinin bana verdiği tüm sorumluluklara rağmen, ağırlığa rağmen yine de seninle bir başarı kazanmak istiyorum ya da seninle başarı kazandığımı hissediyorum diyor. Yani bu kişinin derinlerine ulaşan, onun kendiyle bağlantı kurmasına sebep olan bir yanınız da var. Bundan bahsetti. Ve arkadaşlar bu kişi aynı zamanda size karşı enerjilerde bir kontrol mekanizması içinde. Bu da nasıl açığa çıkmış? Size karşı olgun davranmak, size karşı tutumlarını düzeltmek, daha aklı başında davranmakla ilgili bir kontrolcülüğü söz konusu.
Belki de bu şekilde davranan biri değil. Belki bu şekilde davranmak ona zor geliyor. Ama yine de sizinle olan durumlarda kendini olgun göstermek istiyor olabilir. Sürekli konuşacağını, hal ve hareketlerini, adımlarını takip ediyor olabilir. Olgun bir şekilde onun karşısına çıkmalıyım. Olayları bilgelikle halletmeliyim diyor olabilir. Bakın bu kartımız da verdi çünkü. Ve aynı zamanda da sizinle olan süreci de kontrol etmek istiyor anladığım kadarıyla arkadaşlar. Sizinle bu yola devam etmek istiyor. Bu maceraya devam etmek istiyor. Fakat bunu yaparken kontrolleri bırakarak değil, ipleri bırakarak değil, tamamıyla bilgelikle, olgunlukla, aklı başında bir şekilde davranmak istiyor. Evet, bazı tecrübeler bana yük oldu ya da yük olabileceğini biliyorum. Ama yine de ben bu yolda devam etmek istiyorum. Fakat bunu yaparken de aklı başında, yani daha çok düşüncelerle hareket etmek istiyorum. Mantıkla hareket etmek istiyorum. Duygularıma teslim olmak istemiyorum. Bu konuda da kendimi tutuyorum aslında dediği bir durumu da var. Dediğim gibi bu insan duygusal anlamda ve tabii maddi anlamda da oldukça cimri biri olabilir. Size karşı böyle biri olabilir. Ve bir şeyleri de şu anda ciddiye almıyor enerjisinde gibi gözüküyor. Yani şakaya vuruyor olabilir, konuyu çarpıtıyor olabilir, anlamazlığa geliyor olabilir, ukalalık taslıyor olabilir belki. Böyle bir durumu var. Peki kendi güncel enerjisi nasılmış? Ona da bir bakalım. Bu insanın güncel enerjisi. Kendini nasıl hissediyor? Kendini nasıl hissediyor? Bir bakalım. Evet, paylaşım enerjilerinde. Atılım enerjisinde arkadaşlar. Bir yandan da. Yani hem harekete geçiyor hem bir aksiyon var. Hem de bir yandan insanlara da fayda etmeye çalışıyor. Yani sadece kendisi için bir atılım değil sanki bu. Belki etrafındaki insanlara faydalı olmak, belki ailesine faydalı olmak. Yani burada sadece kendisi için çaba gösteren birinden ziyade etrafındaki insanların da biraz böyle iyi olması için çabalayan biri var burada. Paylaşım enerjisi oldukça fazla. Karar verme sürecinde ise bununla ilgili insanların fikirlerini alıyor olabilir ya da insanlara bu konuyla ilgili akıl veriyor olabilir. Ve kendi gündeminde de aşıklar kartını verdi. Bir takım seçimler olabilir ya da duygusal bir süreçten geçtiğini, aşka hazır olduğunu, aşkta paylaşımlara kendini açtığını da gösterir aynı zamanda. Ve bir cesaret enerjisi var arkadaşlar ve bu cesaret onu harekete yönlendiriyor. Bazı konularda kendini açmış olabilir.
Bazı konularda çıtayı yükseltmiş olabilir bu kişi. Ve alıcılık enerjileri de var. Yani biraz da insanlar bana yapsın modunda. Biraz insanlardan ne alabilirim, ne kapabilirim şeklinde de düşünüyor. Çevre genişletme olabilir burada. Yeni insanlarla dostluk kurma olabilir. Ama sürekli sanki insanlardan ne alacağının peşinde gibi bu insan. Bu bir fikir olur, bu bir maddiyat olur, bu bir hayat görüşü olabilir. Bu bir paylaşım olur. Bu var. Ve bunun dışında da biraz geçmişe takılı kaldığı durumları da var bu kişinin arkadaşlar. Hem ailevi olabilir, hem sizinle ilgili olabilir. Geçmişte takılı kaldığı durumlar var. Bunları aşmakta zorlanıyor. Hiç ummadığı anlarda bunları düşünüyor olabilir. Ve bazı koşullara kendini şartladıysa, değiştiremem, yapamam, edememleri varsa biraz bunları kırmış gibi gözüküyor. Yeni bir hayata başlamış olabilir, yepyeni kararlar almış olabilir. Biraz böyle sorgulamadan bir şeylere atılma enerjisi gelmiş gibi sanki kişiye. Ve bakın bu kartı burada da verdi. Stresle birlikte verdi. Demek ki bu kişinin kendi güncelinde onu zorlayan stresli durumları da var. Ama ne yapıyor? İşi şakaya vuruyor. Belki anlamazlığa geliyor, umursamazlığa geliyor. Böyle bir modu var. Peki şimdi duygulara bakalım arkadaşlar. Sizinle ilgili duygularında neler var bu insanın? Duygu ve düşünce. Sonra da kısa vadede aranızda ne gibi durumlar yaşanabilir onlara da bakacağım. Şu anda size karşı duygularında neler var? Evet, sabahın çok erken bir vakti olduğu için dışarıdan kuş sesleri geliyor olabilir <laughs> arkadaşlar. Cam da açık. Bir bakalım sizinle ilgili duygularında neler var. Evet. Bazı konularda fedakarlık yapmak istediğini söylüyor sizinle arkadaşlar. Ya da bir kısmı için şunu da söylüyor olabilir mi acaba? Çok fazla fedakarlık yaptık. Belki de sen yaptın, belki ben yaptım ya da karşılıklı bir şeyleri aştık. Sınırımızı aştık, ödünler verdik. Bunlar da suistimale uğradı diyor olabilir mi arkadaşlar? Burada bir kısmı için böyle bir durum da olabilir. Yani birbirinize karşı yapmış olduğunuz fedakarlıkların ya da adımların bir şekilde suistimale dönüştüğünü söylüyor olabilir. Ve aynı zamanda bu durumlar aileyi etkilemiş olabilir. Ya da bir kısmında ailevi sorunlar vardır arkadaşlar. Yani eğer ben diyor ailemi görmezliğe gelirsem, çok fazla fedakarlık yaparsam bu onları etkileyebilir. Ya da bir şeyler onların istediği gibi gitmeli de diyor olabilir. Bakın bir kısmı için tüm seçenekleri ben size söylüyorum. Siz içinden seçip alacaksınız.
Bir kısmı için de aileyi çok fazla ön planda tutuyor olabilir. Bu ilişkinin aileyi etkileyen bir ilişki olduğunu söylüyor olabilir. Ve dolayısıyla da belki de hani bir şeyler kötüye dönüşebilir. O yüzden de dengede kalmalıyız diyor gibi geldi bana. Bunun dışında sizinle baş başa vakit geçirme niyeti var arkadaşlar. Böyle tabiat içinde belki evcil hayvanlarınız varsa onları da aldığınız, böyle vakit geçirmek, yani baş başa kalma teması da burada söz konusu. Biraz böyle kalabalıktan uzaklaşmak, aileden uzaklaşmak ve bu şekilde karşılıklı net gündemlerle, konularla birbirinize gitmek bunu istiyor gibi. Ve aynı zamanda da eğer aranızda şu anda bir sükunet varsa bir şeylerin utancını yaşadığını ve bir şeylerden kaçtığını söylüyor aslında. Evet ve şu anda bu susmanın, bu sükunetin size iyi geleceğini, belki bir şeyleri affedeceğinizi söylüyor karşılıklı olarak. Çünkü diyor ki birbirimizi üzdük gerçekten de ve bir takım hatalar yaptık. Ve bu hataların unutulması için, belki birbirimizi affedebilmemiz için şu anda bu sükunet gerekiyor diyor. Çünkü belli ki bazı konularda güçler kötüye kullanılmış. Bunu siz de yapmış olabilirsiniz tabii ki. Karşınızdaki insan da yapmış olabilir ama belli ki güçler kötüye kullanılmış arkadaşlar. Ve o yüzden de şimdi sessizlik, şimdi geri çekilme bize belki de affediciliği getirecek. Belki de bir şeyleri yoluna koymamızı sağlayacak diyor. Dolayısıyla böyle bir durumu var. Bakın burada yine biraz evvel çıkan karta benzer bir kart geldi. Kişi kesinlikle sizinle arasındaki o gerilimi, affedemediğiniz durumları ya da yapılan hataları kahkahaya dönüştürmek istiyor, güzelliğe dönüştürmek istiyor, mutluluğa dönüştürmek istiyor. Bu manada yolumuzun açık olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Yolumuz açık, ilerleyeceğiz. Bana güven, kendine güven. Fakat birazcık sessiz kalmamız gerekiyor diyor. Bakın yine burada meditasyonu verdi. Kendi iç dünyasına dönmeyi verdi. Bunu size iyi geleceğini düşünüyor. Biraz sessizlik, biraz sükunet, biraz meditasyon. Bunlar bize iyi gelecektir. Ben seninle ilişkimi en iyi, keyifli ve güzel haline getirmeye çalışıyorum. İlerlemek de istiyorum. Yolumuz açık. Bana ve kendine güven diyor. Ve ayrı yerlerde oturuyorsanız burada yolculuk kartını verdi. Kısa bir yolculuk yapabilirsiniz. Böyle bir niyeti olabilir. Sizin yanınıza gelmek istiyor olabilir ve bunun size iyi geleceğini düşünüyor arkadaşlar. Ve bu manada birbirinizi daha iyi tanıyacağınızı, belki birbirinize uzun süredir açamadığınız mevzuları açabileceğinizi, kaynaşmanıza sebep olabileceğini söylüyor. Ve diğer dikkat çektiği bir nokta sizinle ilgili duygu ve düşüncelerde sınırlar arkadaşlar. Tabii burada iki şekilde yorumlayacağım. Birbirinize koymanız gereken sınırlar varsa bunlardan bahsediyor olabilir. Mevcutta bir takım sınırlar devam ediyorsa bunların devam etmesi gerektiğini söylüyor olabilir. Ya da bir kısmınız için Bu ilişki sizi sınırlayan bir ilişki olduysa ya da kendi günlük hayatınızdan dolayı sınırlandığınız konular bu ilişkinin ilerlemesine engel olduysa bunlardan kurtulmanızı da söylüyor olabilir kişi. Yani hem sizin hem kendisi için artık sınırlardan kurtulalım, bizi engelleyen her şeyden özgürleşelim. Bunlar bizim elimizi ayağımızı bağlıyor ve bu bizim belki de ilerlememize engel oluyor. Birbirimizi daha iyi tanımamıza engel oluyor diyor olabilir. Ve tabii ki bir kısmı için yol, mesafe gibi bir takım sınırlar varsa bunlardan da artık kurtulalım, bir arada olalım da diyor olabilir arkadaşlar. Ve çok güzel geldi duygu ve düşüncelerde. Kesinlikle burada bir yüzleşme niyeti var, karşılıklı bir araya gelme niyeti var arkadaşlar. Çünkü bakın diyor ki arada gerçek bir sevgi var. Gerçek bir sevgi olduğunu düşünüyorum. Ve benim onunla ilgili hayallerim çok fazla diyor. Dolayısıyla kişi bu hayalleri gerçekleştirmek istiyor sizinle arkadaşlar. Belki bununla ilgili bir konuşma geçebilir aranızda. Tekrar hayallerinizi, ortak hedeflerinizi gözden geçirebilirsiniz. Ve bir yandan da geçmişle yüzleşme de gündeme gelebilir. Bir araya geldiğinizde hem bundan sonrası için yapılabilecek hedefler, hayaller, bunlar üzerinde konuşulabilir. Hem de geçmişte yaşadığınız bir takım durumları da şifalandırabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Çünkü aramızda gerçek bir sevgi var diyor. Evet, böyle bir durum açığa çıktı arkadaşlar. Peki bir bakalım en kısa sürede bu insanla nasıl bir ilişki içinde olabilirsiniz? En kısa vadede nasıl bir ilişki sizi bekliyor olabilir? Evet, güzel geldi. Çok güzel geldi arkadaşlar. Şuradan da biraz alalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar aranızda üçüncü kişiler varsa ki burada bir değnek kraliçesini verdi. Bu konunun tamamıyla kapanacağını söyleyebilirim. Yani bununla ilgili önemli adımlar var. Bu kişiyi hayatınızdan çıkarmanız an meselesi gibi gözüküyor. Ha, buradaki değnek kraliçesi benim diyorsanız burada da şöyle bir yorum var o zaman. Kişi sizin değerinizi anlayacak arkadaşlar ve tılsım sekizlisiyle birlikte size faydalı olabilmek için bu iş olur, kariyer olur, yardım etmek olur. Bunlarla ilgili bir çaba içine girecek. Bunu söyleyebilirim. Çok net bir şekilde çıktı. Yani burada bir emek var.
Burada bir zaman harcama var. Burada istekleri gözden geçirme var, isteklere göre hareket etme var. Yani sizin o tutkulu, sizin o isteyen, bir an önce olsun dediğiniz, hevesle istediğiniz durumlara kişi tarafından da o oranda cevaplar gelecek. Yani öyle söyleyeyim ve uzun süredir aranızda maalesef ki ortaklık kuramadığınız konularla alakalı çözümler meydana gelecek. Hatta çıkmaza girdi dediğiniz, artık umut kestiğiniz olaylarla ilgili de kişinin bir takım çaba ve adımlarını göreceksiniz. Öyle söyleyeyim. Ve İmparatoriçe kartı ve Güneş kartı ile birlikte zaten bu kişi sizin değerinizi fazlasıyla anlayacak arkadaşlar. Aranızdaki ilişki daha sıcak bir kıvama geçebilir. Ve aynı zamanda da birbirinize olduğunuz gibi kendinizi gösterdiğiniz ve pek çok hayalinizin de gerçeğe dönüştüğü, eyleme dönüştüğü bir süreç açığa çıkacak. Burada aynı zamanda ölçülülük de var arkadaşlar. Önceden yaptığınız bir takım aşırılıklar varsa birbirinize karşı bunların dengeye geldiğini ya da dengeye gelebileceğini söyleyebilirim. Aşırı uçlarda gezinmek yerine her iki tarafında makul bir paydada buluştuğu, ortak noktada buluştuğu bir süreç açığa çıkacak gibi gözüküyor. Ve zaten burada Aşıklar kartını verdi arkadaşlar. Bu kişiyle artan bir duygusal durumunuz olacak. Özellikle sizin duruşunuz bu kişinin bazı heves ve arzularını harekete geçirecek diyebilirim. Bu kişiye göre ne istediğini bilen taraf oluşunuz, belki bu kişiye göre daha olgun bir birey oluşunuz, kişinin içindeki o potansiyeli açığa çıkaracak diyebilirim. Çünkü aklınızdaki kişi biraz hemen böyle demoralize olan, günlük hayatta da modu hemen düşen biri, biraz isteksiz biri olabilir. Dolayısıyla sizin tavrınız bu kişiyi biraz daha değiştirecek gibi görüyorum ben arkadaşlar. Bu insana farklı bir enerji vereceksiniz ve biraz daha böyle canlanmasına, eyleme geçmesine sebep olacaksınız gibi gözüküyor. Bunun dışında arkadaşlar tartıştığınız mevzular varsa ya da böyle inada bindirdiğiniz durumlar varsa hem kendi içinizde hem de sizin dışınızda kaynaklanan durumlardan dolayı bu noktada da ortak bir karara varacaksınız gibi gözüküyor. Yani çatışmalar bitecek, daha böyle süt liman bir ilişki gündeme gelecek gibi gözüküyor. İki kere güneş kartını verdi. Gerçekten çok olumlu ve istedikleriniz bu kişiyle gerçekleşebilir. Ve kupa onlusuyla birlikte bir evlilik, çocuk sahibi olmak, mutlu bir yuva kurmak durumu da gündeme gelecek gibi gözüküyor. Ve kılıç üçlüsüyle birlikte ki değnek kraliçesini de vermişti. Araya giren üçüncü kişiler varsa burada bir adalet söz konusu ve bu kişinin size bir dönüşü de olacak arkadaşlar. Güzel bir tablo çıktı. Gayet net çıktı. Bu şekilde bir durum var gibi gözüküyor. İnşallah günlük hayatta da gerçek hayatta da bunların hepsi olsun diliyorum sizler için. Ve Rumi'den iki tane cümleyle açılımı tamamlayalım.
Gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. Evet, zamanın öneminden bahsetti. Ve burada da ey kalbim senin için müjde var dedi. Güzel bir müjde size doğru geliyor. İnşallah hepiniz için böyle olsun benim güzel arkadaşlarım. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.